Merhaba arkadaşlar. Adana Uzman Bilgisayar yöneticisiyim. Yaklaşık yirmi yıldır bu sektördeyim. Toplama bilgisayar konusunda yaşanan sıkıntılarla ilgili bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar, bu toplama bilgisayarda internet üzerinden alışveriş yapan arkadaşlarımız oluyor. Bunlar çok mağdur oluyorlar. Yüzlerce defa bu sıkıntıyla karşılaştığımız için bu videoyu çekme gereği duydum. İnternet üzerinden üç lira beş lira daha ucuz alabilmek için bu yönteme başvuruyorsunuz. Bunun sakıncalarını anlatmak istiyorum. Birincisi, biz internet üzerinden verilen fiyatlardan daha uygun fiyata yapıyoruz. Toptan fiyatına perakende satış yapıyoruz. İkincisi, diyelim ki elli lira yüz lira daha ucuz ama bunun çok büyük sıkıntıları var. Bilgisayarı hevesle al, alıyorsunuz, internet üzerinden getirtiyorsunuz, kargodan açıyorsunuz, kurdurmak için uğraşıyorsunuz. Problem çıktı, bir parçada problem çıktığında ürünü geri iade et, bir sürü hevesiniz kursağınızda kalıyor. Ee, bu konu çok sıkıntılı bir konu. Ee, o anda olmasa bile iki sene bu ürünlerin garantisi var biliyorsunuz. Bu garanti süresi içerisinde problem çıktığında yine ürünü sök, tekrar kargoya ver. Kargoda problem çıkıyor, çiziliyor. Ee, tüketici hatası deniyor. Buna benzer bir sürü problemler var arkadaşlar. Yani e, biz Uzman Bilgisayar olarak Adana'da bu konuda çok güzel hizmetler veriyoruz. Buyurun gelin yerimizi görün. Reşat Bey'deyiz Adana'da. Uzman ekibimizle birlikte hep birlikte bu hizmetleri veriyoruz. Ee, hiç bu konuda sıkılmanıza gerek yok. Hem telefonla hem uzaktan masaüstü bağlantısı hem de burada bizzati arkadaşlarımız size yardımcı olurlar. Ee, bekliyoruz mutlaka sizi. İyi günler diliyorum.